Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber İyi Pizza Güzel Pizza serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada gün 3 ile gün 4'ü geçtim. Video çektim ama videoda bir sorun olduğu için gün 5'ten devam ediyoruz. Kusura bakmayın arkadaşlar. Sanırım arkadaşlar gün 3 ve gün 4'te sosis almıştım. Oradan devam ediyoruz. Sosisli pizza istedi. Şöyle peynir de verelim. Şöyle arkadaşlar pizzasını verelim müşterimizin. Sanırım bahsettiğim pizza buydu yani arkadaşlar. Sosis dedi sadece. Bundan bahsettiğini tahmin ediyorum arkadaşlar. Şöyle pizzasını bölelim şöyle. Şöyle ortadan da böldük mü tamam. Çöpe atıyordum arkadaşlar yanlışlıkla. Pizzasını verdik müşterinin. Oo beğendi, eyvallah kardeşim eyvallah. Beğendi pizzayı arkadaşlar müşterimiz. Kendi ateşinde pizza istiyorum. Erimiş kırmızı çikolatalı ve peynirli marshmallow kızarmış olsun ne? Bisküvi yerine hamur, çikolata yerine domates sosu, marshmallow tamam. Peynirli pizza istiyor yani bu kadar basit, şöyle soslu peynirli bir pizza arkadaşlar. Bu yani istediği, yani ben anlamadım da yani orada üstü kapalı bir şekilde pizza istedi. Bir de çifte kızarmış, tekrardan pişireceğiz. Tamam. Bu arada hızlandırırım ben bunu ya. Hızlandırırım arkadaşlar yani. Tamam şöyle bölelim. Güzel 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 şöyle. Tamam pizzayı verelim müşteriye, afiyetle yesin. Bu pizzayı annemle karşılayacağım. Annesiyle beraber yiyecekmiş herhalde pizzayı. Selam evlat. Oğlum Benjamin bana dükkanından bahsetti. Şahsen pizzaya bayılırım. Merhaba dayı. Bu arada benim adım Jamison ama herkes bana Jami der. Tamam. Sanırım bu ilk peynirli pizzayı yiyeyim ama yarısına biraz sosis ilavesi yiyeceğim. O dilimleri de yarın kahvaltıya saklayacağım. Şimdi arkadaşlar ilk başta sosumuzu pizzaya ekleyelim. Sonra peynir, peynir, tamam peynir, yarısından da sosis olacak yani. Benim anladığım kadarıyla bu. Tamam. İstediği pizza bu herhalde. Aynen yani yarısına da sosis ilavesi aynen. Şöyle sosisleri kahvaltıdan yiyecekmiş herhalde dayımız. Buyur dayı, şimdi dayıya verelim pizzasını. Buyur dayı, afiyetle ye. Tamam güzel eyvallah. Ay şimdi ödüllerimizi de alalım bu arada. Kabul et. Kabul et. Tamam. Şöyle bekleyelim arkadaşlar müşteri gelsin. Ne haber siz? Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Cık. Evet ya ne saçmalıyorsun sen ya? Cık.
Peynirli sosisler ve sos. Direkt sosisli pizza desene ya. Arkadaşlar bu müşteriler insanı çıldırtır bazı ya. Burada Edebiyat Fakültesinden okuyup mu gelmişler, ne yapmışlar arkadaşlar? Manalı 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 pizza istiyorlar arkadaşlar yani. Bunlar edebiyat öğretmeni olacak herhalde arkadaşlar ya. Arkadaşlar evsiz dayı yine geldi. Buna yine pizza yapacağım arkadaşlar. Parası yok ama sadece soslu bir pizza yeterli. Karnı doysun yeter arkadaşlar. Afiyetle yesin. Bölelim arkadaşlar şöyle. Bölelim pizzasını, afiyetle yesin yani arkadaşlar. Şöyle tamam, buyur dayı, afiyetle ye, bir şey değil. Evet arkadaşlar, gün 5'i bitirdik ve karımız 28 TL. Tamam, devam edelim. Ve dükkanımızda mantarlı pizzayı da açtık. Hayırlı uğurlu olsun. Bundan sonra dükkanımızda mantar da var. Şöyle haberleri geçelim arkadaşlar. Bundan sonra mantarlı pizza yiyebilir gelen müşterilerimiz. Ya yine geldim bu ya. Şunu tipe bak ya, yine geldim. Yağmur geliyor. Bu derme çatma dükkanım bir gün daha dayanabileceğini sanmıyorum. Ben zannediyorum dayı. Bence benim dükkanım sağlam. Ben müşterilerime bu havada daha iyi hizmet verebilmek için dayanıklı masalar aldım bile ha ha. Bana ne dayı, git kendi dükkanını, ben kendim şey yaparım kendim. Alırım istersem yani dükkanıma sen de karışıyorsun, sana ne dayı. Git mesatleriyel pizza alabilir miyim? Onları 8 dilim mesatleriyel pizza ne bir sorayım hele. İki peynirli pizza üstünde arada yürüyen etler hariç her şey olacak, 8 dilim hemen. Arkadaşlar bu dayımız herhalde vejetaryen arkadaşlar, anladığıma göre şöyle mantarlı bir pizza yapacağız. Et hariç her şey demiş. Sosis veya sucuk yapmıyoruz bu dayımıza. İki tane hem de 8 dilime böleceğiz bir de bunu. Şunu geçirelim şöyle. Tamam. Şöyle hızlıca halledelim pizzayı şöyle. Tamam tamam tamam, hızlıca. 8 dilime böleceğiz. Tamam, buyur dayı. Mükemmel değil ama yine ya, dayı neyini beğenmedim ben anlamadım. Mantar ve sosis kesintiye çıkmış, peynir gelmemiş. Tamam. Anladım. Bu sefer anladım. Arkadaşlar alıştım müşterilerin manalı manalı pizza istemelerine. Sosisli ve mantarlı pizza. Güzel yerleştirelim arkadaşlar, sonra beğenmiyorlar arkadaşlar pizzayı. Şöyle yerleştirelim arkadaşlar. Peynirsiz pizza istedi. Devam. Devam. Hızlandırıcıyı almamız iyi oluyor arkadaşlar. Biraz para kaybediyoruz ama. Şöyle. Buyur. Afiyetle ye buyur. Tamam, güzel.
Tamam dayı, sana da pizza yapayım ya. Tamam dayı ya. Adamın parası yok. Yani bir tane daha pizza verelim arkadaşlar yani hadi. Hadi yine yapalım arkadaşlar yani. Ne yapalım arkadaşlar? Verelim yani. Şöyle bölelim. Tamam. Buyur dayı. Buyur dayı, afiyetle ye. Tamam, bir şey değil. Altın kalpli ödülümüzü aldı. Yarı mantarlı, yarı sucuklu ve sosisli pizza. Anladım. Sosu bırakalım. Peyniri bırakalım buraya. Yarısı mantarlı olacak. Şöyle güzel yerleştirelim. Yarısında da sucuk ve sosis. Tamam. Tamam şöyle. Heh, tamam. Tam istediğim pizzayı yaptığımızı düşünüyorum arkadaşlar müşterimizin. Yani bence istediğim pizza buydu bence arkadaşlar yani. Gayet güzel oldu bence. Tamam, güzel güzel, beğendi. Beğendi arkadaşlar şöyle. Tamam güzel. Selam, ben kimi slice bana hep bayram çünkü ben adeta bir deliyim, tamam. Neyse burası bir aş inim yemek için tatlış bir yere benziyor. Bana indirim yaparsan seni binlerce takipçimle paylaşırım. Ha, ünlü geldi abla. Abla senle bir fotoğraf çekinebilir miyiz abla? İlk bir fotoğraf çekinelim senle. Hayranım abla. <laughs> Sucuk mucuk tamam, bana bir sucuklu pizza ver, tamam. Arkadaşlar ablamız sucuk mucuk demiş yani aklıma bir espri geldi benim eskiden yaptığım. Arkadaşlar sucuk mucuk hikaye, gidin pizza yiyin. Eskiden yapardım hani arkadaşlar kahve mahve hikaye derdim ya, sucuk mucuk hikaye, gidin pizza yiyin. Peyniri de ekleyelim pizzaya. Sucuklu pizza. Şöyle şöyle tamam. 16 dilime bölmemizi istedi bir de, tamam. Şöyle fırına verelim ve 16 dilime bölelim. Şimdi arkadaşlar. 2 4 6 8 10 12 14 16. Gayet güzel oldu. Tam tamına 16 eşit dilime böldüğümü düşünüyorum. Oo, hayranım abla, tamam. Harika, teşekkürler, eyvallah. Oo, 20 TL de bahşiş attım. Çok teşekkürler ya. Çok iyi oldu arkadaşlar ya. Karımız 57 TL, çok iyi arkadaşlar. Efsane, bakalım. Şöyle yükseltmelere bakalım. Masa alalım. Tamam. Evet arkadaşlar, gün 7'ye geçtik. Aynen. Bu videonun buradan sonuna gelelim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın. Bay bay.